Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir konudayız. Yani kümeleri hala devam ediyoruz. Kümelerde sondan bir önceki konudayız aslında. Bundan sonraki konumuz kümelerle ilgili problemler. Burada ise kümelerin bir kümenin tümleyeni kavramı ve fark işleminden bahsedeceğiz beraber. Şimdi gençler, bir kümenin tümleyeni nedir? Önce ondan bahsedelim. Bir kümenin <clears throat> tümleyeni demek A, B'nin alt kümesi olmak üzere gençler A kümesinde olmayıp B kümesinde olan e, gençler olmayıp evrensel küme içerisinde olan, şu A alt küme B değil de B'yi bilmiyoruz. A alt küme evrensel diyelim. Ha, şimdi oldu. A alt küme evrensel, yani A evrensel kümenin bir alt kümesi olmak üzere A kümesinde olmayıp evrensel kümede olan elemanların kümesine biz A'nın tümleyeni diyoruz. Yani şimdi mesela diyelim ki bir kümemiz var. Bu kümemiz evrensel kümemiz, tamam mı? Bu evrensel küme. Burada da bir A kümesi var. Şimdi burada diyelim ki bir var. Burada iki var. üç var. dört var. Şimdi gençler, A kümesinin e, tümleyeni demek ne demekti? A kümesinde olmayan elemanlar. Kimler A kümesinde olmayanlar? bir ve iki. İşte A kümesinin tümleyeni dediğim kavram bu anlama geliyor. Görüldüğü üzere de şeklinde çizmiş bulunduk. Şimdi gençler özelliklerimize bakalım. Bu onunla ilgili özellikleri bilirsek ve e, bakın bu özellikleri bildiğimizde soruları, kümelerle ilgili soruları daha kolay yapıyoruz. Mesela A ile A'nın tümleyenini kesiştirdiğinizde boş küme yapar. E zaten A ile A'nın tümleyeninin arasında hiçbir ortak küme yok ki sevgili gençler. O yüzden boş kümedir. A ile A'nın tümleyenini kesiştir, şey, birleştirdiğinizde evrensel kümeyi verir. Evet. Evrensel kümenin tümleyeni nedir? Boş kümedir. Evrensel kümenin dışında. E peki boş kümenin tümleyeni nedir? Hiç yoksa burada evrensel kümedir boş kümenin tümleyeni. Şimdi tümleyeninin tümleyeni, bak şimdi hemen buradan gel. A kümesinin tümleyeni ne? A'nın tümleyeni. A kümesinde olmayan. Peki A kümenin tümleyeninin tümleyeni A'nın tümleyeninde olmayan kimde olacak? A'nın kendisinde olacak. A, B'nin alt kümesi ise B'nin tümleyeni de A'nın alt kümesidir. Bak şu. Şuraya çizeyim.
Tamam. A B'nin alt kümesi ise. Tamam mı? Bak. A B'nin alt kümesi ise B'nin tümleyeni. B'nin tümleyeni kim? A. Alt küme. A'nın tümleyeninin alt kümesi. A'nın tümleyeni ne? B. Bakın aynı şey. Gördünüz mü? Tersten e, bu da e, mantık konusunda bildiğimiz ancak ve ancak değil mi? Bakın ne yaptım? Tekrar ediyorum. A'nın tümleyeni ne? A'da olmayan kim? B'nin tümleyeni. Şey B yani. Değil mi? E şimdi bak şöyle diyorum. Cümle karıştı. B'nin tümleyeni, bak aynı mantığa geldik. B'nin tümleyeni ne? A kümesi. A'nın tümleyeni B. Direkt bulduk. Yedinci soru, şey yedinci özellik. Daha önce yine mantık bölümünde bunun ayrı bir bölümünü almıştık. De Morgan kuralı. Yedinci özelliğimiz De Morgan kuralından bahsediyor. Sekizinci özelliğimize geldiğimizde S A artı S A'nın tümleyeni, yani şunu demek istiyor. A'nın eleman sayısı ile A'nın tümleyeninin eleman sayısı evrensel küme. Gel buraya. A'nın eleman sayısı ne? üç, dört. iki tane. Peki A'nın tümleyeninin eleman sayısı ne? iki tane. Peki evrensel kümenin elemanı ne? iki, iki, dört tane. Bakın iki artı iki, dördü verdi. Bununla ilgili zaten bir tane örneğimiz var sevgili arkadaşlar. Burada bakın A ve B kümeleri evrensel kümenin alt kümeleri. Değil mi? A evrensel kümenin alt kümeleriymiş. S A artı B'nin tümleyeni eşittir on dört. S A'nın tümleyeni artı S B'nin tümleyeni eşittir yirmi. Şimdi bak şunu şurada ben şeklini çizeyim bak. Şöyle küçücük şuraya çizeyim. Bu evrensel küme. Bu A'nın alt kümesi. Şey A evrensel kümede, bu da B. Şimdi A'nın eleman sayısıyla A, B'de olmayan evrensel kümenin dışında ve A'da olmayan elemanlar kaçmış? on dörtmüş. S A'nın tümleyeni ile A'da olmayan, bak A'da olmayan elemanlar ile B'nin eleman toplamı. E, şimdi sallıyorum. Kaçmış? yirmiymiş. E, A'da olmayan yirmi. E, bire on dokuz olabilir. B'de sonuçta A'nın tümleyeninin içerisinde değil mi? O yüzden şu özellik bizim işimizi görecek. Ben bunları yazıyorum önce. S A artı S B'nin tümleyeni eşittir on dört. S A'nın tümleyeni artı S B'nin B eşittir yirmi. Şimdi bak taraf tarafa topluyorum.
S A artı S A'nın tümleyeni artı S B artı S B'nin tümleyeni eşittir otuz dört. Bak şimdi gel buraya. A ile A'nın tümleyeni dışında kalanı topladığında evrensel kümeyi vermez mi? Verir. Artı B ile B'nin tümleyeni B'nin dışında kalanları toplasan evrensel kümeyi vermez mi? Verir. Eşittir otuz dört. Gençler iki tane iki S evrensel eşittir otuz dört ise S evrensel nedir? on yedi. Bana neyi sordu? Evrensel kümeyi sordu. on yedi bulduk. Evet, gelelim fark işlemi. Fark işleminde A kümesinde olup da olup da B kümesinde olmayan elemanların oluşturduğu kümeye biz ne diyoruz? A eksi B diyoruz. Aslında ne oluyor biliyor musunuz? A eksi B A'nın tümleyeni olmuyor mu? Bak. Ama tabii işin içerisinde bir de kesişimleri var. Kesişimleri görmezden geleyim. Tamam, kesişimi görmezden geleyim. Aslında tümleyeni gibi. Kesişim var için içerisinde ama. Aynı şurada bakın. A eksi B. A'da olup B'de olmayan. B'de olup A'da olmayan. İkisinde de şurası var. Bak A'nın tümleyeni demek biraz saçma oldu ama şurası var. E, o zaman ben şunu diyebilir miyim? Bak. A'nın tümleyeni eşittir. Eşittir. A eksi B artı şey pardon. A eksi B ile A kesişim B'nin farkı değil midir aslında? A'nın tümleyeni bulmak istersen. Bakın A'nın tümleyeni nedir mesela? Diyelim ki şöyle söyleyeyim. Hani şunu anlatmak istiyorum. A eksi B'den ve A'nın kesişimini A'nın evrensel kümeden çıkartırsam, şöyle yapalım. Evrensel kümeden çıkartırsam aslında A'nın tümleyenini veriyor. Değil mi? Ha, şimdi oldu. A'nın tümleyenini verdi. Şimdi bunun özellikleri neler? Biz özelliklerimize bakalım. Gençler A'dan A'yı çıkardığınızda boş küme. E zaten A kümesi var. E A'dan çıkardığında boş kümeyi verir. A'dan evrensel kümeyi çıkardığında yine boş kümeyi verir. Aynı zamanda A'dan boş kümeyi çıkarsan kendisidir. A, e, evrensel kümeden A'yı çıkardığınızda A'nın tümleyenidir. Ha bak aynı mantık geliyor. Şurası A'nın A'ya S A'dan çıkardığımızda A'nın tümleyenini veriyor. E, yedinci özellik S A birleşim B demek. A'dan A'dan B'yi çıkartacaksın. Toplayacaksın. Aynı zamanda B'den A'yı çıkartacaksın ve bunların kesişiminden de çıkartacaksın. S A eksi B eşittir. Hmm.
S A eksi B birleşim S B eksi A demek. A simetri B demek gençler. Şu işaret simetri anlamına geliyor. Tamam mı? Şimdi biz bununla ilgili sorumuza bakalım. Önemli olan sorumuz. Şimdi gençler gelelim buraya. Burada demek istediği A kesişim B, A eksi C'yi bulmak. Yani A, A fark C'yi bulmak. A fark C ne demek? A'da olup C'de olmayan kim var? Bak A'da olacak, C'de olmayacak. Kim var burası? B yazayım ben önce. B kümem iki, üç, bir, beş, dört. Bunların hepsi B kümesi zaten. Aynı zamanda kesiştireceğim. A'da olup B, e, C'de olmayan kim var? altı, yedi, iki, üç. Bakın A'da var ama C'de yok. E, kesiştiriyorum bunları. B kesişim A fark C'ye baktığımızda ikisinde de ortak olan kim var? Şunlar yok, bu da yok. iki, üç. Bakın gördüğünüz üzere sorumuzu çözmüş olduk. Evet, bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.